Ay canım sen burada mıydın? Ben geldim.
Dealer has 17. Congratulations, the winner. Thank you for the game. Place your bets for the next game. Betting time is yours. Newcomers, welcome aboard in our VIP blackjack table. Place your bets on the 60 for that luck in the 10 game.
Ya hep ya hiç.
All bets are closed.
Ya hep ya hiç.
Good luck.
Bak sen çok temiz bir çocuğa benziyorsun.
Cards for the dealer.
Buraya geldiğime beni sakın pişman etme. Tamam mı?
15 right now. Your next choice, sir.
Yapma bunu. 12 diye sayı mı verilir?
12 here.
12'ye çekmeyeceğim arkadaşlar. Ben 12'ye nasıl çekeyim? Yer 4 işte. Ben nasıl çekeyim? Allah aşkına ya.
And 16 on the seat. That's 6 hit. 16.
Of. Hadi be. Senin ismin neydi ya?
Then, dealer has 14.
Envers.
Two more cards for the dealer.
<laughs>
Right.
Ya bak gerçekten yeter ama ya. Of. Bana ne be? Ya hep ya hiç. Bu ne ya? Allah Allah.
Nice to see you, newcomer. Join us. No more bets. Good luck.
Ben mi kaldım sadece masada?
Cards for the dealer.
Allah senin canını.
18 on the seat.
Kal burada. Buna da kart ver. Ayırmayacağım.
Got a megaball also congratulations.
Ya zaten ayırmıyorum.
Yeah.
Ver.
More card to you. Now it's what would you like to do with your
Tamam. Şimdi sana emrediyorum. Patla. Emrediyorum sana.
Dealer has 14. One more
Sana emrediyorum. Patlayacaksın.
Another card required. 12 final 20. Thank you for the game. You can now place your bets.
دي حاجات جن تزن، ليل نهار بتزن تزن، انا هرمي التليفون واسيبها ترن ترن ترن.
Gokuba, you and me here.
دي حاجات جن تجن، ليل نهار بتزن تزن، انا هرمي التليفون واسيبها ترن ترن ترن.
Next
دي حاجات جن تجن، ليل نهار بتزن تزن، انا هرمي التليفون واسيبها ترن ترن ترن. دي حاجات جن تجن، ليل نهار بتزن تزن، انا هرمي التليفون.
Rica etmeyeceğim. Bana ne? Yapmayacağım.
Başım ağrıyor ya. Sinirden başım ağrı girdi. Migrenim tuttu şu an. Yine 13 geldi ya. Kafa yiyeceğim ya. Yine 13 geldi ya. Niye geliyor ya? Niye 13 geliyor bana hep ya? 13 geliyor, 14 geliyor, 12 geliyor. Yeter ama ha. Yeter be. Çok sinirlendim şu an. Ay kafam çatlıyor. Şu an var ya kafamın içi şu an böyle kazan gibi oldum ya. Yani şu masaya oturdum ya 1750 orada bir anda gitti ya. Benim bütün devreler yandı şu an.
Superstar chick, I be on the list, always in the mix. I blow back a kiss. Bad boy want this, bad boy gon' miss. Run up on me, I better get the gist. Harley, Harley, catch a quick body. Vroom, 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 like I'm riding a Harley, but I'm in a Rari. Sorry, not sorry. Didn't say a peep, but I know them.
Heh, onu yaptın ya. Hadi beni de öyle yap. Yap hadi. Yap. Hadi battı balık yan gider yap. Hiç sıkıntı değil gerçekten. Problem yok. Senin zaten böyle bir şey yapacağın belliydi. Yani babanın parası gibi yap. Geri alacağım verdiğimi. Son kuruşuma kadar savaşacağım. Pes etti çıktı dedirtmem. Patlat patlat adamı patlattım. Şuna bak. 24 yaptı adama. Bu 13'ü de yapacak. Bak bu 13'ü 23 yapacak bu arada arkadaşlar. Tamam mı?
Oha, adamı da 22 yaptı. Bunu 15 yaptı. Hala çekiyor. Çekme lan, çekme. Bu vicdansız yapma. Yine kazandı. İnanamıyorum ya.